Hannover'dan herkese selamlar.
Herkese selamlar benden de.
Evet, Hannover'da Hüseyin abinin yanına geldim. Kanalın takipçileri bilirler. Hüseyin abi sigortacımız. Bizim sigortaları da Hüseyin abi yapıyordu. Dün geldim, onunla birlikte artık yeni bir işe giriştik. Bundan sonra sigortaları Mehmet Asir de yapacak. Hüseyin abiyle birlikte ortak çalışacağız.
İnşallah.
Buraya da onunla ilgili evrakları ayarlamaya, hazırlamaya geldik. Dün akşam her şeyi hazırladık. Bundan sonra Sıla yolunda özellikle Almanya'daki takipçilerimiz için, öncelikle Almanya'daki takipçilerimiz için sigorta işine de başlamış bulunmaktayız. Doğru mu abi?
Evet, evet.
Evet.
En büyük avantajımız da zaten yeni tarifelerimizde artık Asya'da da kasko bölümü geçerli bizde.
Evet, en önemlisi de o zaten.
Önceden o yoktu. Vatandaşlarımız, sıla yolcularımız ya abi benim Asya'da sigortamı istiyorum, karşılamıyor sizin şirket diye tekliflerimden geri çekilenler olmuştu. Şimdi onları da gönül rahatlığıyla Asya bölümünde kasko sigortası da bizde geçerli.
Tabii ki. Evet, bunu uzun zamandır düşünüyorduk ama işte Asya tarafında sigortalar geçerli olmayınca da kimseye bunu teklif edemiyorduk tabii ki. Takipçilerimizin %90'ı Türkiye'ye giden, arabasıyla Türkiye'ye gidenler olduğu için Türkiye'de Asya tarafında da sigortanın, kaskonun özellikle geçmesini istiyordu. Birkaç firma var Almanya'da. Bir tanesi de bizim firmamız artık. Evet, o da 7. ayın birinden itibaren mi? Evet, 7.
Başladı, evet.
ayın birinden itibaren artık Türkiye'de Asya tarafında da kasko geçerli olmaya başladıktan sonra biz de işlere hız verdik ve evraklarımızı hazırladık. Her şeyimiz tamam. Bundan sonra artık teklif vermek istiyoruz herkese, takipçilerimize, Türkiye'de de kaskosu olmasını isteyenlere. Daha önce benim vardı mesela, Hüseyin abi yapmıştı sigortamı, kaskomu. Buna rağmen hani Asya tarafında geçerli olmamasına rağmen bir seneden fazla bu sigortada olanlara Türkiye'de olduğu süre zarfında, değil mi? Onu belirtmek gerekiyordu öncesinden.
Teminat veriyordu.
Şu tarihlerde ben Türkiye'de olacağım diye bildiriyordum. Hüseyin abi de şirkete bildiriyordu. Şu tarihler arasında yine Türkiye'de Asya tarafında da kaskolu oluyorduk. Ama bundan sonra artık kaskoya dahil olan herkes Türkiye'de kaskolu olacak. Ama sadece dediğim gibi az önce Almanya'da ikamet edenler, Almanya'da yaşayanlar için şu anda başladık.
Almanya.
Diğer ülkelerde de yavaş yavaş bir şeyler yapacağız ama tabii ki her şey zamanla olacak. Bu bile bayağı büyük bir gelişme.
Evet.
Dün 7,5 saat araba kullandım, buraya geldim. Hüseyin abiyle detayları görüştük, her şeyi hallettik. Almanya için startı verdik artık, başladık.
Bir de şunu söyleyeyim kısaca konuyu değiştirmeden.
Hı. Yok, tabii.
Önceden az önce senin dediğin gibi yani gideceğin tarihleri bildiriyordun. Şimdi bildirmeye bile gerek yok. Gideceksin, kalacaksın, istediğin zaman girip çıkış yapabileceksin yani.
Evet, yani onu. Evet. Yeni sisteme, yeni kontrat neydi? Sözleşme, yeni anlaşmayı yapanlar, yeni sözleşmeyi yapanlar artık Türkiye'de istediği kadar gir çık yapabilecekler ve orada kaskoları geçerli olacak.
Anlaşmaya geçerli olacak.
Sadece araba değil tabii ki, bizim takipçilerimiz arabayla Türkiye'ye seyahat edenler olduğu için şimdi bu videoyu da izleyenler araba sigortası üzerine konuşuyoruz. En önemlisi de Türkiye'deki kasko dedik, tamam, ama diğer sigortalarda işte Almanya'da aklına gelebilecek bütün sigortalarda
Rechtsschutz, Hausrat, Haftpflicht diyelim. Bu tip sigortaları da yapacağız, yapıyoruz yani.
yapacağız. Hep birlikte yapacağız. Evet, diğer ülkeleri de zamanla ekleyeceğiz. Dün dediğim gibi buraya 7,5 saat sürdüm. Şimdi de buradan yine 7,5 saat geri gideceğim. Başka yerlere uğrayarak gideceğim yavaş yavaş. Ve bir form hazırlayacağım. Kendi sayfam üzerinde bir form hazırlayacağım. Oradan da çok hızlı bir şekilde teklif almak isteyenlere teklif verebileceğiz. Hızlı bir şekilde teklif verebileceğiz. Online olarak imzalar atılabilecek, değil mi?
Evet.
Sözleşmeler ben o şekilde yapmıştım. Zaten 7,5 saatlik mesafede olmamıza rağmen sigortalarımızı ve kaskomuzu daha önce online olarak halletmiştik. Böyle bir imkan da var. Yani buradan teklif hazırlandığı zaman veya benim olduğum yerden teklif hazırlandığı zaman herkes oturduğu yerde, evinde, telefonundan, cep telefonundan sözleşmeleri okuyup, inceleyip imzalayabilecek ve sisteme dahil olabilecek. Yeni araba alanlar da yine numarayı yine bizden, değil mi? O kayıt olması için ne numarasıydı onun adı?
EVB, evet. EVB numarası.
Evet, bu terimleri öğreneceğiz tabii ki.
Evet.
Terimler, o numara almak gerekiyor arabayı açtırmak için. O numarayı da yine biz verebileceğiz. Şimdilik şu anda bu videoyu artık ne zaman izleniyor bilmiyorum da hani çektiğimiz andan itibaren sadece e-mail üzerinden ve telefon numaralarımız üzerinden ulaşabilirsiniz ama en kısa zamanda bunun detaylı bir videosunu da yapacağım. Bir form hazırlayacağım. Formda işte gerekli bilgileri oraya girdikten sonra hızlı bir şekilde teklifi de sunacağız. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir veya edilmemiştir olarak, değil mi?
Evet. Evet.
Sistem çalışacak.
Sistem çalışacak.
Zaten çalışan bir sistem vardı. Bundan sonra birlikte çalışacağız.
Evet. Evet. İlk şeyler şimdi senin tabii ki kontratı biz imzaladık ama sana ekran gelene kadar yani bir sistem gelene kadar gene bir iki haftayı bulur diye tahmin ediyorum ben.
Hı. Evet. Hı.
Ondan sonra senin ekran açıldıktan sonra o arada da işte ilk iki üç defayı da birlikte burada ben buradan sen oradan bulunduğun yerden iyice detayını öğretirim sana ekranı.
Hı.
Ondan sonra yürü ya kulum der inşallah Cenab-ı Allah.
Burada maksat tabii ki faydalı olabilmek. Mümkün olan en uygun fiyatı, teklifi vermek istiyoruz. O yüzden hani teklif almak isteyenler şu anda bize ulaşırlarsa şu anda da hemen tekliflere başlayabiliriz hemen anında.
Evet. Anında.
Çünkü önümüzde şimdi yıl sonu var. Yıl sonunda yeni yılda kasko veya sigortalar işte bitiş tarihleri genel olarak, değil mi, ayın başında, yılın başında oluyor. Süresi bitenler, yenilemek isteyenler, fiyatı artanlar, şimdi mektuplar gelecek eve mesela. Herkesin sigortasından, kaskosundan mektuplar gelecek. Diyecek ki yeni yılda fiyat şöyle olacak diye. O mektupla birlikte bize mesela ulaşırsa biz de bir teklif vermek isteriz. Belki daha uygun teklif olur. Hem de Türkiye'de geçerli olan kasko ile birlikte vereceğimiz teklifle diğerleriyle kıyaslayabilir herkes. Uygun görürse de sigortaya dahil ederiz biz.
Evet. Aynen.
Var mı söylemek istediğin başka bir şey?
Yok. Telefonlarınızı bekliyoruz.
Evet, o arada tabii ki Hüseyin abiye burada herkesin huzurunda çok teşekkür ederim. Ailecek beni çok güzel ağırladılar burada. Şimdi artık ben de yavaş yavaş yola çıkacağım buradan. Belki bir kahve daha ısmarlarsa Hüseyin abi, kahveyi içtikten sonra yavaş yavaş.
Canın sağ olsun. Ne demek? Ben kal diyorum. Bir gece daha kal diyorum ama
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Çok güzel ağırladınız.
<laughs> rica ederim.
Herkesin huzurunda tekrar teşekkürler.
Seve seve. Her zaman için. Her zaman için. Yani ben bunu saymıyorum aslında. Yengeyi de alıp geleceksin. Sen iş için geldin ama
Evet, tabii bu bir işti. İş için onunla da konuştuk zaten. Gidelim mi birlikte dedim. Biz senin işini bozarız dedi. Öyle de olurdu aslında. Çoluk çocuk.
niye onlar evde oturacaklar? Gitsinler gelsinler. Biz burada gene çalışırdık yani.
Yani o da olurdu ama bir dahaki sefere tabii ailecek geliriz yine buraya da.
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Evet. Evet, sigorta teklifi almak isteyenlerin bizimle iletişime geçmesini bekliyoruz. Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka bir zamanda, başka konularla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.